Arkadaşlar selamlar, kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başlığı ve kapak fotoğrafında gördüğünüz gibi Türkiye'de ilk incelemelerden biri olan makyajlı Citroen C dört X modelini incelemeye Citroen Egem Otomotiv'e geldik. Sizleri hiç bekletmeden aracın detaylıca incelemesine doğru geçelim. Evet arkadaşlar, karşınızda merakla beklediğimiz otomobil olan yeni makyajlı C dört X bulunuyor. Bu otomobili ben çok merak ediyordum. Acaba neler yapacaklar diye. Tabii ki yurt dışı versiyonlarında gördük. Aslına bakarsanız bundan bir iki ay önce yurt dışı versiyonunda bir tanıtımı olmuştu zaten. Orada görmüştük. Zaten bundan üç dört ay, hatta bilemediğiniz beş ay önce az çok böyle kapalı fotoğraflar paylaşılıyordu. Ama artık ülkemize giriş yaptı. Türkiye'de daha lansmanı yapılmadı ancak fiyatlar açıklandı ve bayilere gelmeye başladı. Zaten fiyatlar açıklandı. Ertesi gün araçlar bayideydi. <laughs> Öyle düşünebilirsiniz. Şubat ayında artık yeni makyajlı C dört X bizimle. Sizlere baştan hatırlatmayı yapmak istiyorum. Tabii ki bizim has kadromuz, kemik kadro şu anda çayını yanına almıştır. Videoyu izliyordur ve like atmıştır bile. Ama bizleri daha yeni görmüş olan kişiler için kanalımıza birçok otomobil inceleme, otomobil test konusunda otomobil kullanıcılarıyla ilgili deneyimlerini aktardığımız diğer videolara da göz atabilirsiniz. Fakat bugünkü konumuz yeni Citroen C dört X. Kanala abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın diyerekten Citroen Egem'e de buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Karşınızdaki C dört X Max paketi arkadaşlar bu otomobil bulunuyor. Hemen yanında da şöyle görebileceğiniz üzere makyajsız versiyonu var. Hatta şöyle yan yana görebilirsin. Bu C dört bu arada. Araç bu C dört X. Makyajlı makyajsız karşılaştırabilirsiniz. C dört ile arasında karşılaştırma yaptığımda birebir olarak aslında ilk farkı sizlere söyleyeyim. Burada büyük ihtimalle ya lastik ebatlarında farklılıklar var ya da boyutlarda farklılıklar var. Yani baktığınız üzere C dört X biraz daha böyle yere yakın kupe S U V tarzında çok güzel bir görüntüye sahip bir otomobil. Bu konuda benim de hoşuma gitti tabii ki. Sizlere makyajlı detaylarını bahsetmek istiyorum. İlk olarak ön tarafta görebileceğiniz üzere yeni bir makyajlı yüz geldi. Tabut birebir aynı, sadece burada logo kısmı biraz daha farklılaştı. Yeni bir logo eklendi. Bu arada bu araç alıp alınabilecek çoğu opsiyonu alınmış bir araç. Yani bugün isteseniz en dolu C dört X nasıl olur derseniz karşınızdaki araç gibi olur. Bayağı iyi bir doluluk oranı var. İç tarafa geçince bunu göreceksiniz. Ön tarafa baktığımda güzel bir far tasarımı gelmiş. Ben bu otomobile şunu anladım. Yani makyajlanma bizim ülkemizde gerekli bir şey. Çok gerekli bir şey. Yoksa buradaki araç mesela çok eski bir tasarımla sahip bir ürün. Yan tarafına baktığınızda birebir zaten o da C dört öyle. Ama buradaki makyaj tasarımı çok daha dikkat çekiyor ve göze hoş hitap ettiğini ben düşünüyorum. Sizin düşünceleriniz nasıl? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Geldik far tasarımına. Buradaki far tasarımı karartılmış, artık biraz daha diğer modellere göre karartılmış siyah bir tasarıma benziyor. Şöyle görebileceğiniz üzere biraz daha küçültülmüş, artık çift far tasarımı yok. Citroen artık bunu bırakmış, normal bildiği standart otomobiller gibi bir far tasarımı, bir de bir gündüz L E D tarzında bir tasarım yapmış. Altında da sis farını görebiliyorsunuz. Değişiklikler ise tampon biraz daha genişlemiş arkadaşlar. Tampon biraz daha artık böyle dış tarafa doğru bakıyor. Alt tarafta ek kısmı, yani plastik detaylandırmalar biraz daha azaltılmış ön tarafta. Havalandırma çıkışları genel itibariyle aynı, ancak ön tarafta mesela burası biraz daha buradaki eklentiyle daha çok genişlemiş, güzel olmuş. Bahsettiğim üzere bu araç çevre görüş var. Yani üç yüz altmış kamera diyebileceğimiz bir teknoloji var. İç tarafa geçtiğimizde ona da bakacağım. Ön tarafta şurada görebileceğiniz üzere bir kamera var. Yani kameranın yeri böyle tam olmamış. Aslında biraz da ilk başta dikkatinizi çekiyor. Hani bu otomobil biraz teknolojik, biraz da donanımlıymış gibi gözünüze geliyor o kamerayı görünce. Aşağı kısımda herhangi bir farklılıklar yok. Burada zaten bildiğimiz üzere radarı var. İç tarafta zaten görebildiğimiz üzere bayağı büyük radyatörleri var. Ön tasarımı genel itibariyle böyle, park sensörleri de bulunuyor. Sağ tarafında da havalandırmalar açık verilmiş. Mesela sağ tarafta havalandırma açık ama sol tarafta değil. Ve otomobilin solundan havayı alıyor, sağından almıyor. Öyle bir değişik aerodinamik bir tasarım. Ön görünüşü nasıl, hoşunuza gitti mi? Bence biraz daha güzel olmuş bir önceki modele göre. Çünkü böyle biraz daha kaput artık bakışı öne doğru eğilmiş otomobilin çok daha farklı bir görüntüye sahip olduğunu ben düşünüyorum. Yani binek otomobile hem böyle S U V hem de binek otomobile çok daha benzediğini düşünüyorum. Fiyatını da ilerleyen dakikalarda sizlere bahsedeceğim. Yan tarafına doğru geçmek istiyorum. Burada jantlarda çok ufak farklılıklar var. Hatta neredeyse yok gibi geldi bana. Bir öncekinin dolu paketine benziyor bu arada. on sekiz inç jantlarla gelmiş. Goodyear'ın lastikleriyle gelmiş. Zaten bir önceki modellerde de Goodyear'ın lastikleri devam ediyordu. Şöyle bir jant lastik ebatlarını sizlere aktarayım arkadaşlar. yüz doksan beş altmış R on sekiz olacak şeklinde jant lastik ebatları bulunuyor. Ön tarafta plastik bir davlumbaz işi, bakalitler, dodikler, kapı eşikleri, yanı sıra üst tarafta plastik detaylandırmalar bulunuyor. Burada görebileceğiniz üzere bir önceki modelle aynı olan bir ayna kapağı tasarımı bulunuyor. İç tarafta kör nokta uyarı sistemi de var tabii ki. Buralarda plastik olarak gelmiş katlan aynası da var. Aşağı kısmına doğru bakmak istiyorum. Burada da aydınlatmayı görebiliyorsunuz. Sizlere bahsettiğim o çevre görüş sistemi bu otomobilde bulunuyor. Arka tarafta ve ön tarafta bir kamera var. Etrafını tam olarak bakalım nasıl gösteriyor. İç tarafa bakacağız. Acaba üç yüz altmış kamera izlenimi var mı? Ön tarafta disk, arka tarafta da disk frenler var. Arka tarafta da plastik bir davlumbaz işi bulunuyor yani. Ekstra bir yalıtım yapılmamış ama davlumbaz yeri tamamıyla kapalı. O güzel bir detay. Şuraya da bir göz atalım. Bu arada bu araç benzinli. İlerleyen zamanlarda elektrikli modelleri de gelecektir. Elektrikli modelinde herhangi bir farklılık yok. O biraz beni üzdü. Çünkü biliyorsunuz ki artık bekliyoruz daha büyük bataryalar, Daha güncel araçlar bekliyoruz. Zamanla bunlar da inşallah Citroen tarafında geliştirilir. Üst tarafa baktığımda cam tavanda opsiyonu bahsettiğim üzere eklenmiş. Yani cam tavanda sunroof tamamıyla açılıyor. Çok güzel bir görüntü yapıyor bence. Bir de aracın siyah beyaz uyumu da güzel. B sütunu, C sütunu da böyle piyano blok olarak gelmiş. Benim hoşuma gitti. Arka tarafına doğru bakmak istiyorum. Bu arada rengi de böyle çok güzel bir renge benziyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Ama ben kendi gözümle görebiliyorum. Öyle güzel bir ton renge sahip beyaz. Zaten beyaz siyah karışım güzel olmuş. Arka tarafına doğru geldiğimde ilk değişiklik olan Citroen logosunu görebiliyorsunuz. Alt tarafa doğru baktığınızda sizlere o bahsettiğim geri görüş kameramız var. Aslına bakarsanız arka tarafta pek bir değişiklik yok. Burada tekrardan plastik detaylar devam ediyor. Bu arada videonun burasını hemen bu kısımda ekleyeyim. Burada herhangi bir farklılık ben bagajda göremiyorum. Bagaj kalitesi de gayet güzel. Buralar halı kaplı tamamıyla güzel. Alt tarafta şöyle görebileceğiniz üzere herhangi bir yedek lastiği göremiyoruz. Yedek lastik olmamasının yanı sıra tamir kiti vesaire verilmiş. Onlar da çok kişinin işine yaramıyor. <laughs> Bunu söyleyeyim burada. Bu arada. Arka tarafa da baktığımızda halı paspaslar da tabii ki araçla beraberinde veriliyor. Herhangi bir otomatik bagaj, elektrikli bagaj bu otomobilde bulunmuyor. Şöyle kendiniz kapatıp açabiliyorsunuz. Hafif bir bagajı var. Hani çok ufak yapsanız bile kapanıyor. Bana sorarsanız ben bu otomobili kullanacak olsaydım mesela yani modifiye olarak ne yapabilirdim? Muhtemelen buradaki dodikleri, kapı eşiklerini tamamıyla piyano bilek yapardım arkadaşlar. Çok daha güzel bir görüntüye sahip olurdu diye düşünüyorum. Arka tasarımım da böyle. Üst tarafa doğru baktığımızda zaten balık sırtı anten aynı sistemde devam ediyor. Kupe S U V tasarım devam ediyor. Üçüncü stop lambası da hemen buraya gizlenmiş şeklinde devam ediyor. Arka tarafta da gördüğünüz üzere rezidansı var. O da güzel detaylardan biri. Nasıl C dört X hoşunuza giden bir otomobil mi? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Lansmandan önce de şöyle güzel bir Türkiye'de ilk izlenimlerimizi aktardığımız videolardan biridir bu. Hızlıca sizlere yetiştirmeye çalışacağım. Arka tarafına da bakmak istiyorum. Hemen şöyle arka tarafına geçeyim ama onun öncesinde bahsettiğim üzere bu otomobilde koltuk opsiyonu da var. Alcantara deri karışım çok çok güzel bir koltukla gelmiş. Birazdan ona göz atacağız. Arka tarafa baktığımda kapı iş tasarımları gayet yumuşak, güzel deri karışım. Burası da böyle ip tarzı diyebileceğim, kumaş tarzı diyebileceğim farklı bir kumaşla gelmiş. Şöyle görebileceğiniz üzere. Aşağı kısma doğru baktığımda burada da küçük bir saklama alanımız var. İki tane sıfır beşlik su sığabilir. Hoparlörü de burada küçük bir şekilde görebiliyoruz. Krom olmayacak şeklinde ama krom görüntülü bir kapı kolu var. Üst taraftaki malzeme kaliteleri hala aynı sert plastik bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ön taraftaki koltuk bana ayarlı. bir yetmiş boyundayım ve iç tarafa geçip sizlere buradaki izlenimlerimi aktarmak istiyorum. Evet, iç tarafa geçtik ve burada hemen kapıyı kapatıp şöyle sessiz bir ortama doğru geçmek istiyorum. Buradaki tasarımları sizlere aktarmaya başlayayım. Şimdi öncelikle bahsettiğim üzere Alcantara koltuk bu otomobilde opsiyon olarak alınmış.
Fiyatını da sizlere ön taraftaki <laughs> incelemeye geçtiğimde bahsedeceğim. Evet, fiyat biraz önemli konu biliyorsunuz ki. Alkantara tasarımları gayet güzel düzeyde. Burada arka tarafta kolçağı var. Max modeli bu arada. Bahsettiğim üzere U ve Max olacak şekilde iki adet paketi ve de ekstra opsiyonları bulunuyor. Metalik renk koltuk gibi. Bu otomobilde birçok opsiyon alınmış. Arka tarafta iki tane havalandırma çıkışını görebiliyoruz. Bir adet U S B girişi var. Evet, herhangi bir Type-C giriş koymamışlar. Enteresan. Arka tarafa baktığımda buralarda koltuk arkalarında küçük saklama alanları var. Telefon sığabilecek kadar veya kitap veya defter sığabilecek kadar saklama alanı var. Burada baş mesafesi kupe bir tasarım olduğu için dört parmaklık bir baş mesafem var. Ben bir yetmiş boyundayım. Ama şöyle kendimi yaydığım zaman bir karıştan fazla bir baş mesafesi oluyor. Bence çok şey, eğer ki iki metre bir insan değilseniz yeterli düzeyde olacaktır. Arka taraftaki oturma pozisyonu vesaire onlar da güzel. Burada da aydınlatması bulunuyor. O da güzel. Aydınlatma olması artı yönleri. Üst tarafa doğru baktığımda da şöyle görebileceğiniz üzere bir sunroof'u var. Bence sunroof yeterli düzeyde, biraz daha açılmasını isterdim. Çünkü aracın yani C dört X'in yaklaşık C dört ile karşılaştırdığınızda on beş santimlik bir uzunluğa sahip ekstradan. O da bu cam tavanın biraz daha uzun olması C dört X'e daha da iyi yakışırdı diye düşünüyorum. Bu konuda sizlerin düşünceleri nasıl, yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Evet, ön tarafa doğru geçmek istiyorum. Bakalım ön tarafta bizlere neler sunuyor bu otomobil. Sizlere bahsettiğim üzere buradaki tasarımlarda arkada olduğu gibi aynı. Üst taraftaki malzeme kalitesi arka tarafa göre biraz daha yumuşatılmış bir plastik. Burada da tekrardan güzel saklama alanı var. Aşağı kısma doğru baktığımda hoparlörünü ve saklama alanını görebiliyorsunuz. Burada üç dört tane sıfır beşlik su sığacak kadar bir saklama alanı bulunuyor. Sağ tarafa doğru geldiğimde sizlere bu köşeyi göstermeyeceğim birazdan. Kör nokta olacağı için şöyle göstereyim. Buraya baktığınızda buradaki ekranların parlaklığını kısabileceğiniz, uyku modunu alabileceğiniz, far yükseklik ayarını yapabileceğiniz, rezidans, cam rezidansını aktif edebileceğiniz, direksiyon ısıtmasını ve de iki kere bastığınızda bagaj kısmını açabiliyorsunuz. İç tarafa doğru baktığımızda bu otomobilde ekstra olarak masajlı koltuk alınmış arkadaşlar. O zaten Alcantara koltukla muhtemelen beraberinde geliyordur diye düşünüyorum. Yani buradaki koltuk detayları Alcantara olması vesaire konforu bence bayağı arttırıyor. Fakat ısıtma da var. Yani acaba yazın sıcak aylarda nasıl olacak bilemiyorum. Buralarda çok güzel deri, beyaz böyle bir deri kullanılmış. Çok güzel olmuş. Yani ileri geri götüremeyeceğiniz ama yükseklik ayarını yapabileceğiniz bir elektrikli koltuğu var. <laughs> O biraz kötü. O konuda benim hoşuma gitmedi. Yani burada rayla ileri geri yapabiliyorsunuz. Madem elektrikli koltuk olacaktı, niye tam elektrikli koltuk değil? Buradan biraz Citroen'i eleştirelim tabii ki. Sırt kısmını veya yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Belki bu bile çok kişi için yeterli düzeyde olacaktır. İç tasarımına doğru geçelim ve değişikliklere sizlere bahsedeyim.
Evet, şöyle iç tarafa doğru geçtim ve zaten bizleri otomobil yeni direksiyonuyla karşılıyor. Kapımızı da kapatalım ve sizlere detayları aktarayım arkadaşlar. Çaylarınız yanında mı? Onu söyleyin. Lütfen yorumlarda yazın. Çayınız yanında mı arkadaşlar? Çay bizim için önemlidir. Evet, geçtik iç tarafa detaylandırmalara. Arkadaşlar burada herhangi bir farklılık yok direksiyon haricinde. Tabii ki demek isterdim. Ekstra olarak gösterge ekranı değişmiş. Biraz daha büyümüş gösterge ekranı. bir iki motorla hala devam ediyor bu arada içten yanmalı araç. Buraya baktığımızda herhangi bir farklılık ben göremedim. Anahtarlığında şöyle görebileceğiniz üzere herhangi bir farklılık yok. Asıl ve yedek olacak şeklinde aynı. Direksiyon değişmiş, gösterge değişmiş. Onun haricinde benim gördüğüm başka bir detay yok. bir iki motorla zaten motor da aynı sistemde devam ediyor. Elektrikli motor da aynı sistemde devam ediyor. Aslında bakılacak olursa ön taraftaki tasarım değişmiş. İç tarafta da direksiyon, gösterge değişmiş şeklinde iletebilirim. Tabii ki çok ufak benim gözümle göremeyeceğim değişiklikler de yapılmış olabilir. Bunları bilemiyoruz. Araç da şu anda çalışıyor. Sizlere hızlı bir şekilde aktarmak istiyorum. Buralarda zaten koltuk ısıtmamız var, direksiyon ısıtmamız var. F bir kulaklıkları var. Sol tarafta hız sabitleme, cruise kontrol, limitleme, sağ tarafta multimedyayı ayarlayabileceğimiz tuşlar var. Göstergenin büyümesi bence çok güzel olmuş. Çünkü o küçücük gösterge bisiklet göstergesi gibi iyi değildi yani. Benim çok hoşuma gitmiyordu. Ama burada büyük olması büyük bir avantaj olmuş. Auto far seçeneği bulunuyor. Hemen sağ tarafa baktığımda auto silecek seçeneği de bulunuyor. Ayrıca yanı sıra direksiyon bayağı yumuşak. O da güzel. Buraya baktığımızda torpido kısmına bayağı büyük bir torpido kısmı var. Buralardaki tasarımlar aynı. Bir önceki modelle devam ediyor. Kliması var tabii ki. Kablosuz şarjı var. Burada küçük bir saklama alanı var. İki katlı olacak şeklinde. on iki volt çıkışı, P R N D ve M olacak şeklinde vites seçenekleri, drive modları onu görebiliyoruz. Normal ve spor, bir de Eco olacak şeklinde drive modları var. İki adet burada bardaklığını görebilirsiniz. Bardaklığın hemen yanında elektronik bir park freni. Burada yumuşak bir derisi var. Tam yumuşak değil. Tabanı sert. Üst tarafı yumuşak. Dokusu güzel. Burada hemen küçük bir saklama alanı kolçak altında bulunuyor. Multimedyada herhangi bir farklılık yok arkadaşlar. Benim görebildiğim yok. A D A S sisteminden kısaca sizlere bahsedeyim. Panoramik kamerayı açmak istiyorum. Şöyle herhalde geri vitese aldığımda evet, panoramik kamera yani çevre görüş şeklinde nitelendirebiliriz bunu. Ama haricinde farklı bir detay yok. Ön arka kamera gösteriyor. Burada çevre görüş sisteminde muhtemelen tahmin ediyordur. Şu anda gösteremiyorum sizlere ama muhtemelen tahmin üzerine ilerliyordur. Buradaki multimedyanın bence büyüklüğü gayet yeterli düzeyde. Tabii ki biraz daha büyük olsa daha iyi olurdu. Ama gayet yeterli düzeyde panoramik kamerası, şerit takibi, Durdur başlat, yani start stop'u, otomatik fren sistemini görebiliyorsunuz. Çekiş kontrolü, aşırı hız uyarısı, hız sınırı değişim sesi, trafik işareti algılama, kör nokta uyarı ve sürücü dikkat uyarısı var. Eğitim materyalini sizlere gösterebiliyor. Ana menü kısmına girdiğimizde navigasyonu var, telefonu var, uygulama çekmecesinde Apple CarPlay, Android Auto olması gerekiyordur diye düşünüyorum. Mirror screen var. Ekran yansıtabiliyorsunuz. Bir de My Connect varmış. Şu anda erişilemez diyor. Acaba bilmiyorum. E, internet bağlantısı muhtemelen yapılıyordur. Wi-Fi var. Ayarlardan mesela bakmak istiyorum. Hemen şöyle uygulama çekmecesi, ayarlar diyerekten oyun kısmı da varmış. Ona da bir göz atayım. Evet, şu anda erişemezsiniz diyor. Muhtemelen yani telefonunuzdaki Wi-Fi interneti buraya bağladığınızda muhtemelen birçok şeyi görebileceksiniz. Güncellemeler kısmı var ve bağlı servisler bulunuyor multimedya kısmında. Genel itibariyle böyleydi. Üst tarafta bu arada sunroof'u şöyle açalım, sizler de görün ne kadar açılıyor, onu da görmüş olursunuz. Evet, gidiyor. Bu kadar. Yani yaklaşık on on beş santimlik bir açılma mesafesi var. Bence ön taraf için yeterli. Sadece arka taraf için biraz daha iyi olsa daha güzel olabilirdi diyebiliriz. Şöylesine sunroof'u bırakabiliriz. Üst tarafa baktığımda aydınlatmalarını görebiliyorsunuz. Bu şekilde sarı aydınlatmalar var. Bunlar da beyaz gelseydi daha şık olabilirdi. Fakat bunları sonradan kendiniz değiştirebilirsiniz. S O S tuşu var. Buraya baktığımda aynalı güneşliği görebiliyorum. Üst tarafa doğru baktığımda burada dikiz aynasının etrafı çerçeveli gelmiş. Çerçevesi olsaydı belki çok daha iyi görünebilirdi. Burada herhangi bir farklılıklarımız yok. Her iki tarafta aynalı sistem de var. Ana ekran kısmında burada dört tane seçeneğimiz var. Onları değiştirebiliyorsunuz. Umarım şu anda görebiliyorsunuzdur. Şöylesine dört tane kadranımız var. Navigasyon kadranı ekleyebiliyorsunuz. Şerit takip, burada çarpışma önleme sistemini ekleyebiliyorsunuz. Muhtemelen mesela buradaki şerit takip çarpışma önleme sistemi geliştirilmiştir diye düşünüyorum. Burada R P M'imizi gösterir. Buna göre biliyorsunuz devir saati bilgisini. Ayrıca böyle bir sade kadranı var. Bence kadranın büyümesi iyi bir detay. Direksiyonun yenilenmesi güzel. Direksiyonun çerçevesi bu arada biraz da dışarıda, Twitter hoparlörü var. Ve aracın zaten motor şu anda mesela bir iki ısındıktan sonra yavaş bir titremesi var. Evet, bir iki motorun titremesi var mı? Var arkadaşlar. Ama ısındıktan sonra bu biraz daha yavaşlıyor. İç tarafından benim söyleyebileceklerim bu kadar. Artık söz sizde, yorum sizde, kalem elinizde, yazın yorumlara. <laughs> Tabii ki kalem değil, klavye elinizde. Bu şekilde çaylarınız umarım soğumadan, bitmeden videomuz da bitmemiştir. Bu da güzel olmuş sizler için. Genel itibariyle yorumlarım böyle. Benim hoşuma giden bir otomobil. Sizlere fiyatından da bahsedeyim. bir milyon altı yüz doksan bin T L nakit fiyatıyla şu anda Citroen Egem'de bu aracı satın alabilirsiniz. Opsiyonlar dahil şeklinde bir fiyat. İlerleyen zamanda bu fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Güncel fiyatı almak için açıklamada bıraktığım numarayla Citroen Egem'e ulaşabilirsiniz. Haydi gelin bitirişe doğru geçelim. Evet, bizleri uğurlaması da var. Şöyle Refakatçi aydınlatması on on beş saniye kadar yanıyor. Yeni C dört X bu şekildeydi. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayınız. Bay bay.